Göksel Tuzun Akademi'nin bir inceleme videosuna daha hoş geldin. Geçtiğimiz hafta bahsetmiştim, bir video yapmıştık. Yüksek kare çeken ve bütçeye uygun kameralar hangileri diye, yine bu formatta devam edeceğim. Bu sefer de bütçe dostu olan ve çekimlerimizi kalitelileştiren gimbal'ları konu aldığı Premium Beat'in şöyle bir başlığını gördüm. Burada da diyor ki hani ufak bütçeye çok çok iyi gimbal'lar hangileri diye toplamda da 9 tane gimbal'ı sıralamış. Ben de onları anlatayım. Ayrıca benim de buraya ekleyeceğim bir tane yeni çıkan güzel bir ürün var. Onu göstereceğim. Gelin inceleyelim bakalım. Şimdi dediğim gibi bu web sitesi, eğer bu videoyu ilk defa gören biriysen ve geçtiğimiz hafta izlemediysen Premium Beat'i takip edebilirsin. Bu onun reklamı değil bu arada. Benim en çok takip ettiğim, yeniliklerden haberdar olduğum sitelerden birisi bu. Biraz İngilizcen varsa ya da sağ tıklayıp işte Türkçe diline çevir dersen çok güzel bilgiler edinebilirsin. Burada da böyle bazı araştırma kısımları oluyor. Onlardan birisi de bu. İşte hareketin gücü, en iyi gimbal'lar, yani düşük bütçeye en iyi gimbal'lar diye şöyle sıralamış. Lewis McGregor diye birisi yazmış 1 Mart 2022'de. Ve şöyle bir genel tanıtım yapıp ilk önerdiği ve tanıttığı gimbal DJI'ın OM4 SE'si, unboxing ve overview videosu, hani kutu açılım ve inceleme videosunu koymuşlar. Bunları detaylı şekilde zaten YouTube'dan bakabilirsiniz. Türkçe kaynaklar da var. Birçoğunuz belki arkadaşında görmüştür. Belki şu an elinde olan da vardır. En çok kullanılanlardan ikisinden biri zaten. Biri bu, diğeri de bunun rakibi olan birazdan göstereceğim marka. Bu benim de favorilerimden birisi. Yani DJI ve Zhiyun gimbal konusunda gerçekten büyük yarıştalar. Ben uzun süre Zhiyun kullandım. O yüzden şu daha iyidir demek yerine bazen yani işe göre ve o işte yaptığınıza göre yorumlamam daha doğru olur. Burada da özellikle hani iPhone ve benzeri telefonlar için harika bir gimbal. İlk bunu tanıtmış, sonra demiş ki onun yerine en büyük rakibi olan Zhiyun'un Smooth 5, Smooth 5'i yine bu da telefon için öneriyor. Kullanabilirsiniz diyor. Bunun da örnek olarak koyduğu videoyu hızlıca bir bakalım. Çekik gözlü bir kardeşimiz gösteriyor. Görüyorsun hani hemen hemen çok benziyor. Benim Osmo'da Zhiyun'a nazaran burada gördüğüm büyük modellerinde de şu oldu yakın dönemde. Katlanabilirliğini çok iyi ayarladılar. Taşınması biraz daha pratik oluyor Zhiyun'a göre. Burada da yine az önceki videoya benzer örnek çekimleri var.
Pan, follow ve kendi özellikleri. Ayrıca detaylı şekilde inceleme videoları hem Türkçe hem İngilizce bulabilirsiniz. İkinci verdiği örnek bu. Sonra şöyle iniyorum. Gimbal değil bu sefer, içinde kamera gömülü olan. Bende de biri var bunun. DJI Osmo Pocket 2'yi önermiş. DJI Osmo Pocket 2 de ben kullanıyorum. Çok memnunum. Aslında güzel. Hani böyle bir merakınız, ilginiz varsa bir araştırabilirsiniz. Bence güzel bir alet. Hani bu kadar param yok ama çok az da bütçem var diyorsanız burada vermemiş ama ben size şunu önereceğim. O kadar param yok, ne yapabilirim? Hani Osmo Pocket'i seviyorum derseniz de yine Fimi, belki dronlardan bilirsiniz. Xiaomi'nin bir markası olan Fimi, hemen hemen muadili, hemen hemen aynısı olan Fimi Palm'i çıkardı. Bu normalde daha ucuzdu. Şu an fiyatlar o kadar uçtu ki bu bile yani 2150 lira. Ben kendi Osmo'mu aldığımda o zaman iki çıkmamıştı. Fimi 2-3 ay sonra çıktı. Çok üzülmüştüm. Çünkü aldığım fiyatın yarısına sıfırı vardı Fimi'nin. Yani bu Fimi'yi de bir araştırabilirsiniz Osmo Pocket'in muadili olarak. Yani bence bu da gayet güzel. Devam edelim. Başka neleri önermiş? Sonra şöyle ülkemizde olan ama çok az kişide gördüğüm, ben de bir kere kullandığım bu Feiyu G6 Plus'ı önermiş. Buna GoPro takılabiliyor. Şöyle hızlıca videosunu inceleyelim. Böyle 6300 ayarında kameralarda takılabiliyor. Çok küçük, çok ufak. Yani gimbal'ın ilklerinden bu marka. Hatırlıyorum ben yani. Çok kötü bir marka değil. Sadece hani Zhiyun ve DJI'ye göre çok tutulmadı belki, yayılmadı. Ondan olabilir, dağıtımcısı çok olmayabilir. O yüzden bunu önermiş. Bu da gayet güzel. Bunun da yurt dışı fiyatı neymiş? 179 dolar, yani bedava. Bizler için tabii bu fiyatlar değil. Akabinde Moza, yine Türkiye'de olan böyle kısmi çok az kişide gördüğüm, kullananların bu en iyisidir abi dediği ama yani yine çok rağbet edilmeyen, benim de bir projede kullandığım bir marka. Ben de çok sevdim. Sadece kurulumu Zhiyun'la DJI'ye göre biraz daha zordu. Sağ olsun droncu Şakir abi vardı. O bayağı pratik, ele alışmış. O da Moza Air 2 kullanıyorum ben diyordu. Tak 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 kurdu. Bayağı yardımcı oldu bize. Kurulumu yani Zhiyun ve DJI kadar pratik değildi benim için. Belki elim alışkın olmadığı içindir. Moza da önerilebilir. Burada şöyle bir fark ortaya çıktı. Üsttekiler biraz daha, ilk ikisi zaten akıllı telefonlar için, hemen alttaki biraz daha ufak GoPro ve işte 6300 Sony gibi ufak kameralar içindi. Moza'da biraz daha olay değişiyor. Yani bildiğimiz DSLR makinelerin hepsini hemen hemen taşıyan bir model. Moza Air 2. Sonra devam edelim. Başka ne alalım? Moza bu arada 400 dolarmış. Bu Hani BH Photo Amerika fiyatı. Bizdekiler de bir Google araştırmasıyla öğrenebilirsiniz. Şimdi burada fiyatları da tek tek girip göstermek istemiyorum. Hem fiyatların güncelliği değişiyor hem de video sonsuza dek kalsın ve kafa karıştırmak istemiyorum. Yani ortalama bir fiyatı tahmin edebiliyorsunuzdur. Ya da bu videoyu belki ben çektikten 5 ay sonra izleyen biriysen de bir Google'a bak, sor bakayım kaç paraymış Moza Air 2. Zhiyun ilk çıktığında beni böyle hayretler içerisinde bırakan, hayran bırakan Weebill 2. Biri vardı zaten biliyorsunuzdur. Onu önermiş. Weebill 2'yi ben çok çok sevdim. Yani bu harici ekran takılabilmesi, işte ondan sonra bu çanta sistemi ve benzeri beni çok çok kendine hayran bıraktırmıştı. Burada da zaten kendi ekranı var. Ayrıca dronlardaki gibi böyle remote vesaire tüm combo paketinde o da vardı. Çok güzeldi. Zaten videoda da canını okumuş buradaki arkadaşımız bayağı tanıtıyor. Ben çok sevmiştim. Ancak Avrupa fiyatıyla Türkiye fiyatı arasında biraz fark vardı. Bir ara belki bir alabilir miyim diye düşünmüştüm ama sonra baktım bayağı yüksek. Öyle kaldı. Ama gayet canavar gibi bir alet bu da. Sonra aşağı iniyorum. Bunun tam rakibi diyebileceğim yine Zhiyun'un da genel olarak rakibi olan DJI'nin çıkardığı Ronin S var. Ronin S de yani çok çok akışını özellikle çok sevdiğim bir gimbal. Şöyle örnekleri de görüyoruz zaten. Bak koymuş. Bu da yani bütün DSLR makineleri kaldırabilecek güçte bir kaliteli makine. Bu Vortex özelliği 360 dönmeyi çok güzel yapıyor bu arada. Bol bol da kullanmışlar. Devam edelim bakalım. Şimdi burada vlog gibi yapmış ama bu gimbal'lar çok el yoruyor yani. Aldatmaya gerek yok. Çok zor onlarla vlog çekmek, benden söylemesi. Sonra Zhiyun Tech Crane 3S diyor. Yani 3S biraz daha üst sınıf diyebilirim artık. Hani daha ağır kameralarda böyle Blackmagic, belki hatta Alexa Mini'de bile kullanılan bir gimbal. Çok çok büyük çünkü. Hani zaten bir kategori yapmış sanırım. En alttan yukarı doğru. Bu da en böyle büyük gimbal'lardan birisi. Zaten bak burada Red de takmış. Çok güzel bir dönüşüm yapmış. Orayı bir daha izleyelim. Geride mi? Heh, burada. Burada bak normal DSLR'dan Blackmagic'e geçti. Sonra Sony Red. Red'e kadar hani kaldırabiliyor. Çok güçlü bir makine zaten bu. Sonra da benim en sevdiğim gimbal'lardan olan şu kutusu, şu taşıma özelliği, o parçalanabilme özelliği vesaire küçüklüğü nedeniyle benim çok çok sevdiğim Ronin RSC2'yi örnek olarak vermiş.
Burada da bir örnek tanıtımı var. Bunun fiyatı neymiş orada? 500 dolar ortalama o bantlarda zaten. Örnek vermiş, verdiği gimbal örnekleri bu. Benim de eklemek istediğim buraya az önce Fimi'yi eklemiştim paketin muadili olarak. Burada da bu sefer Zhiyun M3'e eklemek istiyorum. Aslında Zhiyun M3'te biraz şunun muadili diyebilirim. Hemen örneğiyle gösterebilirim. Bu Fiio G6 Plus'ta hani GoPro takabiliyorsun, telefon takabiliyorsun, kamera takabiliyorsun ya. Aslında biraz Zhiyun da ona benzer bir şey yaptı burada. Hem çok ufak, hem kamera takabiliyorsun, hem telefonunu takabiliyorsun. Hani istediğin şekilde kullan ve çok çok ufak bir şey yaptım size dedi. Özellikle şu kısmı da çok iyi. Yani mikrofon takılabiliyor. Ayrıca ışık veriyor alttan. Çok ilginç, böyle incelemenizi tavsiye ederim. Başka videolarda. Bak burada da var. O tarz şeyler yaptı. Benim ekleyeceğim de buydu. Burada da bak telefon takmışlar. Şurada da full paketi var. Türkçe zaten Zhiyun Crane M3 inceleme diye bir video var. Bunu da izleyebilirsiniz. Kim koymuş bunu? Şöyle tıklayalım. Reklamını da yapalım. Kimse emek vermiş söylüyorum. Bakalım bakalım bakalım. Volkan Yetilmezer diyor. Kanalı niye göremiyorum? Heh. Kanalda zaten kendi kanalı. Buradan da bakabilirsiniz. Gayet 15 dakikalık tertemiz bir tanıtım videosu yapmış. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Belki bir niyetin vardır ya da gimbal'larla ilgili fazla bir şey bilmiyorsundur. Bu video bir ön ayak olur. Akabinde de devam edebilirsin araştırmaya ve bir gün iyi bir çocuk olursan senin de gimbal'ın olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Göksel Tuzun Akademi'yi öncelikle YouTube'dan, akabinde de bütün sosyal platformlardan takip etmeni diliyor. Ve görüşmek üzere diyorum. Kendine çok çok iyi bak.